Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf Türkçe dersinde ses bilgisi konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Harfler, ünlü harfler, sesli harfler. Ünlü harfler yani sesli harfler ikiye ayrılıyor. Kalın ünlüler ve ince ünlüler. Ünsüz harfler yani sessiz harfler ise dörde ayrılıyor. Aslında ikiye ayrılıyor, dörde ayrılıyor. Pardon, kafanızı karıştırmayın. Sürekli sert ünsüzler, F, süreksiz sert ünsüzler, sürekli yumuşak ünsüzler, süreksiz yumuşak ünsüzler. Kalın ünlülerimiz arkadaşlar A, I, O, U. İnce ünlülerimiz E, I, Ö, Ü. Sürekli sert ünsüzlerimiz F, H, S, Ş. Sürekli sert ünsüzlerimiz Ç, K, P, T. Sürekli yumuşak ünsüzler yumuşak G, I, L, M, N, R, V, Y, Z. Süreksiz yumuşak ünsüzler B, C, D, G'dir. Şimdi ünlü düşmesine geçelim. İki heceli, bakın iki heceli bu önemli. İki heceli ve ikinci hecesinde I, I, U, Ü dar ünlüleri bulunan bazı sözcükler ünlü harfle başlayan bir ek aldıklarında sözcüğün ikinci hecesindeki I, I, U, Ü dar ünlü harf düşer. Bu duruma ben ünlü düşmesi adı veriyorum. İnceleyelim. Ağızdı, ağızdı, ım eki getirildi, ağzım oldu. Buradaki ı ne oldu? Düştü arkadaşlar. Daha sonra alındı, bakın alındı, ın eki getirildi, alına oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Daha sonra şöyle göstereyim. Burundu, U eki geldi, burnu oldu, U düştü. Bu şekilde örneklerimiz var arkadaşlar. Şimdi ünsüz düşmesine geçelim. Ünsüz düşmesi bir sözcüğe bir ek veya başka bir sözcük eklenirken kaynayan kısımdaki seslerden birinin kaybolmasıdır arkadaşlar. İnceleyelim. Küçük, küçük, cük eki getirildi. Küçük, cük olmaz değil mi? Küçücük oldu. Seyrelmek, seyrek, L getirildi. Seyrelmek. Ufakcık olmaz değil mi? Ufakcık, ufakcık. Rastgele.
Çabukcak, çabucak. Kalktırmak, kaldırmak değil mi? Kalktırmak demiyoruz, kaldırmak. Minikcik demiyoruz da minicik. Adaş, adaş değil mi? Sıcakcık, sıcak, sıcacık değil mi? Ben buna böyle diyorum. Şimdi ünsüz benzeşmesi ve sertleşmesine geçelim. Türkçe'de sert ünsüzle biten bir sözcüğe yumuşak ünsüzlerden C, D, G ile başlayan bir ek getirildiğinde ekin başındaki ünsüz değişerek sertleşir arkadaşlar. Sürekli sert F, H, S, Ş, sürekli yumuşak, yumuşak G, J, K, J, L, M, N, R, V, Y, Z'dir. Süreksiz sert P, Ç, T, K'dir. Süreksiz yumuşak B, C, D, G'dir arkadaşlar. İnceleyelim şimdi bunları. Taraf dar geldi. Taraftar oldu. Taraftar. Bakın. Kafesti, D getirildi. Kafeste oldu. Bitti, D eki getirildi. Bitti oldu. Erkekti, C eki getirildi. Erkekçe oldu. Biçti, biç, G geldi. Biçki oldu. Biçki. Yavaştı, C eki getirildi. Yavaşça oldu. Sabahtı, dan getirildi. Sabahtan oldu. Küptü, D eki getirildi. Küpte oldu, değil mi? Şimdi ünsüz yumuşamasına geçelim. Türkçe'de sert ünsüzlerden P, Ç, T, K ile biten bir sözcüğe ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde bu sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşayarak B, C, D, G'ye dönüşür. Sürekli sert F, H, S, Ş, sürekli yumuşak arkadaşlar, sürekli yumuşak, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y, Z, süreksiz sert P, Ç, T, K, süreksiz yumuşak B, C, D, G'dir. Şimdi inceleyelim. Süreksiz sert ünsüzlerle biten sözcükleri ünlüyle başlayan ekler gösterelim. Ağaçtı, ağacı oldu, ağacın oldu, ağacı oldu. Ekmekti, ekmeği oldu, ekmeğin oldu, ekmeği oldu. Tabaktı, tabağı oldu, tabağın oldu, tabağı oldu. Melekti, daha sonra meleği oldu, meleğin oldu, meleğe oldu. Kitaptı, kitabı oldu, kitabın oldu, kitabı oldu. Evet. Şimdi ünsüz türemesine geçelim. Türkçe'de tek ünsüzle kullanılan kelimelere ünlüyle başlayan ek veya yardımcı fiil getirildiğinde asıllarındaki ikinci sessiz ortaya çıkar.
Evet. Hisset, affet. Buyurun aynanız. Böyle türediğimden emin misin? Bir terslik var ama teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere burada bir şey yapmaya çalıştık. Evet, inceleyelim. Aftı, etmek geldi, affetmek oldu. Bir tane daha F getirildi. Bir tane daha F. Reddi, etmek oldu, reddetmek oldu. Buradaki D, T, D, T, D'ye dönüştü. Bir tane daha D getirildi. Reddetmek. Histi, etmek getirildi. Hissetmek. Burada S'nin yanına bir tane daha S getirildi. Zandı, etmek oldu. Zannetmek oldu. Buradaki N'nin yanına bir tane daha N getirildi. Reddi. Aa, aynısı bu. Neyse geçelim. Ünlü türemesine geçelim. Sözcüğün aslında olmadığı halde sözcüğe cık ek getirildiğinde ortaya çıkan yeni ünlünün çıkmasına ünlü türemesi diyoruz arkadaşlar. Evet, inceleyelim şimdi. Dardı, cık geldi, daracık oldu. Gençti, cik getirildi, gencecik oldu. Azdı, cık getirildi, azıcık oldu. Daha sonra işte öptü, cük getirildi, öpücük oldu. Birdi, cik getirildi, biricik oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize, ailenize, sevdiklerinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.